Çocuğun kaybolması bir ailenin en büyük kabuslarındandır. Çocukları eve geri dönecek mi diye sayısız geceler gözlerine uyku girmez. Bazı durumlarda çocuk nihayet bulunur ve eve döner ama bazen çocuğun yalnızca cansız bedeni bulunur ve aile yasa boğulur ya da çocuk hiç bulunmaz ve kendisine ne olduğunu da kimse bilmez. Berkeley ailesi de çocukları kaybolunca perişan oldu. Genç çocuk 3 yıldır kayıptı ve eve döndüğünde bir şey eskisi gibi değildi. Texas'ın San Antonio şehrinde yaşayan Nicholas Barclay sorunlu bir çocuktu. Sürekli ailesiyle ve öğretmenleriyle tartışırdı ve hatta onlarla kavga ederdi. Bu yüzden Nicholas'ın yargıyla da başı dertteydi ve kendisine bir dava açılmıştı. Ne yazık ki Nicholas bu davanın duruşmasına hiç gidemedi. Duruşmadan önceki günün gecesi Nicholas birkaç arkadaşıyla basketbol oynamaya gitti. Ardından tüm arkadaşları eve döndü ama Nicholas'tan bir daha haber alınamadı. Ailesi önce çocuklarının duruşmadan kaçmak için ortalardan kaybolduğunu düşündü. Ama birkaç gün daha eve dönmeyince ailesi çocuklarının gerçekten kaybolduğundan şüphelenmeye başladı ve polise haber verdiler. 1997 yılında Nicholas kaybolduktan 3 yıl sonra bir sabah ailesi polis tarafından arandı. Telefondaki polis memuru şunları söylüyordu. Nicholas'ı bulduk. İspanya'nın ufak bir kasabasında Nicholas olduğunu iddia eden birisine rastladık. Ailesi bu habere çok sevindi ve hemen bir uçağa binip İspanya'ya gittiler. Oğullarını yeniden görmek istiyorlardı. Nicholas'a başından geçenler sorulduğunda kaçırıldığını ve bir uçakla Avrupa'ya götürülüp çocuk seks işçisi olarak çalıştırıldığını ve polis tarafından bulunduğunda kendisini kaçıranlardan yeni kurtulmuş olduğunu anlattı. Nicholas eve döndüğünde annesi bir gariplik fark etti. Çocuğunun saç ve göz rengi değişmişti. Nicholas ailesine ve polislere kendisini kaçıranların tanınmasını engellemek için saçını boyadığını ve ameliyatla göz rengini değiştirdiğini söyledi. Ailesi her şeye rağmen çocuklarına tekrardan kavuştukları için oldukça mutluydu. Ama Charlie Parker adındaki bir özel dedektif Nicholas'a inanmıyordu. Charlie çocuğun göz renginin ameliyatla değişebileceğine inanmıyordu. Ayrıca bu yaşadıklarından sonra Nicholas büyük bir travma yaşıyor olmalıydı. Ama pek öyle bir hali yoktu. Charlie Nicholas'ın eski resimlerini inceledi ve kulak yapısının tamamen değişmiş olduğunu gördü. Bu kişi Nicholas değil, Frederic Bourdin adında bir Fransızdı ve Nicholas gibi davranıyordu. Frederic Interpol tarafından aranıyordu ve kendisine Bukalemun deniyordu. Kendisine böyle denmesinin sebebi kaybolan çocukların yerine geçmekteki başarısıydı. Yıllar boyunca Nicholas Barclay gibi pek çok kayıp çocuğun yerine geçmiş ve onların hayatını çalmıştı. Charlie, Nicholas İspanya'da bulundu dendiğinden beri bu durumdan şüpheleniyordu ve Nicholas'ın ailesine bunu açıklayınca ailesi Charlie'ye inanmadı ama Nicholas'ın amcası bulunan kişinin kendi yeğeni kendisinin çoktan ölmüş olduğundan şüpheleniyordu. Kimse kendisine inanmadığı için bu teorisini kimseye anlatamıyordu. Frederick yakalanınca Nicholas'ın ailesinin kendisine hemen inanmaları konusunda şunu söyledi.
Nicholas'ı öldüren direkt kendi ailesi ve ben ortaya çıkınca suçun üzerini örtmek için beni hemen kabullendiler. Charlie de Nicholas'ın kaybını Nicholas'ın ailesiyle ilişkilendiren bir kanıt aradı ve hatta ailesinin bahçesini bile kazdı. Ama hiçbir şey bulamadı. Charlie de Nicholas'ın ailesinin masum olduğundan tam olarak emin değil ama aileye karşı kullanılabilecek bir kanıt da yok. Gerçek Nicholas'ın nerede olduğu hala bilinmiyor.